Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kolay kare çiçekli lif nasıl yapılır onun anlatımını yapacağım. Lifim için 3 renk ipim var. 2 katlı bonbon marka iplerinden kullanıyorum. Tığım ise 2 numara 1.75 milim ve hemen yapılışına geçiyorum. Hanımlar, başlangıç olarak sol elimin işaret parmağına ipimi doladım. Buradan ipimi bükerek tığımı içinden geçiriyorum. Bir tane zincir yaptım. Şöyle bir tane daha zincir ve bir tane daha zincirimi yaptım. İpimi bu şekilde uzattım. Ortadaki zincirime batarak burada bir tane fıstık dolgusu yapıyorum. İster dörtlü ister beşli yapabilirsiniz. İpimi tutarak fıstığımı kapatıyorum. Şöyle bir tane daha fıstık. Tekrar ipimi tutarak fıstığımı kapatıyorum. Tekrar bir tane daha fıstık. İpimi tutarak fıstığımı kapatıyorum. Hanımlar, toplamda 17 tane kapalı fıstığımızı yapalım. Bu şekilde 4 tane yaptım. Toplamda 17 olana kadar devam edip hanımlar toplamda 17 tane fıstığımı yaptım. Şimdi burada bir tane daha fıstık yapıyorum. Şöyle. Bakın bir tane daha fıstık yaptım. Şuraya 1, 2, 3. Üçüncü yuvaya bir fıstık. Çok özür diliyorum, yanlış yaptım. Buraya bir fıstık yaptım. İkinci yuvaya. Şuraya bakın, ikinci yuvaya bir fıstık. Şöyle. Şuraya bir fıstık. Üçünü bir kapattım. Şuraya tepeye bir fıstık. Dibine bakın, şuraya dibine bir fıstık. Fıstıklarınızı üçlü yapabilirsiniz. Lifimiz kalın olur yoksa. Şuraya bir ileriye bir fıstık. Üçünü bir kapattım.
Hanımlar tepeye bir fıstık, bir ileriye, yani şuraya dibine bir fıstık, İpimizi dolayalım. Bir ileriye bir fıstık, üçünü bir kapatalım. Tekrar şuraya bir fıstık, şuraya bir, bir ileriye bir, üçünü bir kapatıyorum. Bu şekilde hanımlar sıramızın sonuna kadar devam edelim. Mantığımız hep aynı. Tepede bir, dipte bir, bir ileride bir fıstık. Toplamda üçlü olarak üçünü bir kapatıyoruz. Bu şekilde devam ederek sıranın sonuna kadar geliyorum. Hanımlar bakın bu şekilde düz ilerleyerek sıramın sonuna iki fıstık kala devam ettim. Bu iki fıstığı da beraber yapalım. Yine mantığımız aynı. Şuraya bir fıstık, buraya bir, bir ileriye bir, üçünü beraber kapatıyorum. Tekrar şuraya bir, bir ileriye, dibine bir. Bakın burası ilk başladığım nokta. Şuraya bir, hem de sıramızın sonu, üçünü bir kapattım. Hanımlar sıramızın sonuna geldik. Bu şekilde yaptık. Şimdi sıramızın sonunda çeviriyoruz. Sıramızın başına gelmiş oluyoruz. Yine ipimi doladım. Burada bir fıstığımı yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Tepesine bir fıstık, dibine bir, bir ileriye şuraya bir, üçünü bir kapattım. Bakın bu şekilde. Hanımlar bakın burada bir fıstığımız oluşmuş oldu. Bir sıra yani yapmış olduk. Burada hemen bakın şurayı, burada yeşil ipimi alıyorum. Şu beyazı arada götüreceğim. Şuraya bir tane yeşil ipimle bir tane fıstığımı yapıyorum.
Şöyle bir tane fıstık yaptım. Dediğim gibi beyazı buradan arada götürüyorum. Başına doluyorum. Dibinde bir fıstık. Bir ileriye bir fıstık. Toplamda 3 tane fıstığımı yaptım. Üçünü bir kapattım. Şöyle. Şimdi bir tane daha yeşil fıstık yapalım. Bakın bir tane daha yeşil fıstığımı yaptım. Burada fıstığımı yeşil ipimi bırakıyorum. Hemen buradan beyaza geçiyorum. Şöyle başına doladım. Dibine atarak buraya bir fıstık, bir ileriye bir fıstık. Hanımlar üçünü bir kapatıyorum. Bir yeşil fıstık yaptım. İki tane ise beyaz fıstık. Şimdi buraya bir fıstık. Bakın beyazdan yapıyorum. Bir ileriye bir fıstık. Bu arada bıraktığım ipleri de arada götürüyorum. Arkada bırakmıyorum. Kafanız karışmasın. Bir ileriye bir fıstık. Üçünü bir kapattım. Burada tekrar bakın bu şekilde yeşil ipimi alıyorum. Şöyle yeşilimi aldım. Burada bir fıstık. Burada bir beyaz ipimi de arada götürüyorum. Şurada bir, üçünü bir kapattım. Tekrar burada bir fıstık, yeşili bıraktım. Beyaz ipimi alıyorum. Başına doladım. Dibine bir fıstık, bir ileriye bir fıstık. Bakın üçünü bir kapattım. Bir sıra beyaz yapıyorum bakın. Bu arada ipler dolanıyor bazen, kusura bakmayın. Şuraya bir fıstık, dibine bir, bir ileriye bir, Üçünü bir kapattım. Hanımlar, mantığımız aynı. Tekrar buradan yeşil ipime geçiyorum. Beyazı arada götürüyorum. Buraya bir fıstık, dibine bir fıstık, bir ileriye bir fıstık, üçünü bir kapattım. Tekrar buraya bir fıstık, yeşil ipimi bırakıyorum. Beyazı aldım. Buraya bir fıstık, bir ileriye, şöyle ipler dolandı, kusura bakmayın. Bir ileriye bir fıstık, şöyle üçünü bir kapattım. Burada toplandığı zaman yavaşça ipinizi çekebilirsiniz. Modelimiz çok güzel hanımlar. Hem de kolay bir model. Buraya yine bir, buraya bir, bir ileriye bir, üçünü beraber kapattım. Yeşilime geçiyorum. Şuraya bir, şuraya bir, şuraya bir, üçünü beraber kapattım. Tekrar şuraya bir fıstık, yeşili bırakıyorum. Pardon, şuradan almam lazım. Yeşili arada götürüyoruz. Şöyle buraya bir, bir ileriye bir, ikisini bir kapattım. Buraya bir, bir ileriye bir, bir ileriye bir, üçünü bir kapattım. Yine burada yeşili alıyorum. Bakın şöyle.
Hangi ip arada gidiyorsa ön tarafımızda kalması gerekiyor. Yeşili aldım yine. Şuraya bir, dibine bir, bir ileriye bir, üçünü bir kapattım. Buraya tekrar bir tane yeşil, yeşilimi bırakıyorum burada. Şöyle buraya bir, şuraya bir, üçünü bir kapatıyorum. Burada yeşil ipimizi koparalım. İşimiz şimdilik bitti. Hanımlar, yeşil ipimi kopardım. Bakın bu şekilde. Şurayı da yapalım. Buraya bir fıstık, dibine bir, sıramın sonu burası, sıranın sonuna bir, 3 fıstığımı birden kapatıyorum. Lifimi çevirdim. Buraya bir fıstık, fıstığımı kapatıyorum. Tepesine bir fıstık, kapatmıyorum, dibine bir, bir ileriye bir, üçünü beraber kapattım. Şimdi bu şekilde üçünü bir kapattım. Hanımlar, şimdi burada çiçeğimizin rengini alıyoruz. Bir fıstık yaptım şuraya, bakın. Dibine batarak burada bir fıstık. Bunu bırakıyorum, bakın. Şöyle çiçeğimin rengini şuraya sabitliyorum. Tam yeşilin orta kısmına ipimi sabitledim. Burada bir tane fıstığımı yapıyorum. Beyazı da bu arada arada götürüyorum. Toplamda 3 tane fıstığım oldu. Üçünü bir kapattım. Burada bir tane fıstık. Bakın hemen çiçeğimin olduğu yere dibine bir tane fıstık. Bu arada çiçek fıstıklarınızı daha çok doldurabilirsiniz. Burada turuncu ipimi bırakıyorum. Burada tekrar beyaz ipime geçiyorum. Turuncuyu arada götürüyorum. Beyazı doladım. Bir ileriye bir tane fıstık. Şöyle.
Üçünü bir kapattım. Hanımlar gördüğünüz gibi çiçeğimiz şeklini aldı. Şurada tekrar bir tane fıstık, bir ileriye bir fıstık, bir ileriye bir, 3 tane fıstığımı yaptım. Üçünü bir kapattım. Burada tekrar bir, dibine bir, beyaz ipimi bırakıyorum. Turuncu ipimi aldım. Yeşilimin ortasına bir turuncu, üçünü bir kapatıyorum. Tekrar şuraya bir, çiçeğin ortasına bir, turuncuyu bıraktım. Beyaz alarak burada bir, üçünü bir kapattım. Hanımlar mantığımız aynı. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar gelelim. Hanımlar bu şekilde bakın sıramın sonuna geldim. Burada turuncu ipimi kopardım. Şimdilik turuncu ipimizle de işimiz bitti. Buraya tekrar bir tane fıstığımı yapıyorum. Şuraya bir, sıramın sonuna bir fıstık, üçünü bir kapatıyorum. Hanımlar lifimi çevirdim. Sıranın başına gelmiş oldum. Burada bir sıra beyaz ipimizle devam edelim. Renk hiç kullanmayacağız bu sırada. Çünkü bir sıra boş, bir sıra çiçekli yapacağız. Buraya bir fıstığımı yaptım. Fıstığımı kapattım. Bir tane de kapatmadım. Bakın ipimi dolayarak hemen kapattım. Fıstığımın dibine bir fıstık, bir ileriye bir fıstık, üçünü bir kapatıyorum. Tekrar tepede bir fıstık, dibine bir fıstık, bir ileriye bir fıstık, üçünü bir kapattım. Bu şekilde bu sırayı devam edelim. Buraya bir fıstık, buraya bir, şuraya bir, üçünü bir kapattım.
Hanımlar bu sıramızda tek renk beyaz ipimizle devam ediyoruz. Bu şekilde üçlü fıstık yaparak sıramızın sonuna kadar gelelim. Hanımlar bu sırayı da yaptım. Sıramın sonuna geldim. Gördüğünüz gibi bir sıra sadece beyaz yaptım. Şimdi bu sırada tekrar çiçek yapalım.
Hanımlar bu şekilde.
Bu şekilde 5 sıra çiçeğim oluştu. 1, 2, 3, 4, 5. Son sırada da düz beyaz yaptık. Alta yaptığımız gibi. Şimdi ipimi buradan koparmadım. Bu şekildeydi. Döndürdüm bakın. Bu arada tersi de bu şekilde. Bu fazla olan ipleri sonradan kesebilirsiniz. Bu şekilde döndürdüm. Şimdi kenar tığlamasına geçiyoruz. Kenar tığlamasını dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum kenar tığlamasını. Bakın bir tane fıstık yaptım, kapatmıyorum. Bir ileriye bir tane daha fıstık. İkisini bir kapattım. Burada tepede bir tane fıstık. Kapatıyorum bu şekilde fıstığımı. Tekrar şuraya batarak devam ediyorum. Araya zincir çekmiyoruz. Buraya bir fıstık, bir ileriye bir fıstık, İkisini bir kapatıyorum. Bu şekilde. Eğer toplanıyorsa hanımlar araya fıstık çekebilirsiniz. Toplanmıyorsa çekmenize gerek yok. Bakın bu şekilde kenar tığlaması yapıyorum. Dediğim gibi toplanma oluyorsa fıstık yapabilirsiniz. Pardon, zincir çekebilirsiniz araya. Toplanma olmuyorsa çekmenize gerek kalmıyor. Hanımlar bu şekilde kenar tığlamasını yapalım. Araya dilerseniz bir tane zincir çekin, toplanma oluyor. Şimdi denedim ama toplanma oluyor. O yüzden bir zincir çekmemiz daha doğru olur. Mantığımız hep aynı. Bu şekilde bitene kadar dört kenarını da dön etrafını da pardon dört etrafını da dönelim bu şekilde. Dilim dönmedi, kusura bakmayın.
Mantık zaten hep aynı. Bir zincir yapın araya. Ondan sonra bu şekilde devam edip gelelim. Hanımlar, lifimi bitirdim. Kenar tığlamasını da bu şekilde yaptım. Gayet güzel oldu. Ben çok beğendim. Hem kolay hem de dediğim gibi güzel oldu. 2 saatte yapabileceğiniz bir model. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.